Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün Cunning Single Lady adlı diziden uyarlama olan Aşk Mantık İntikam hakkında konuşmak istiyorum. Bu cuma oynamış olan bölümde bir detay dikkatimi çekti ve o detay hakkında konuşmak istiyorum. Akşam olmuştu. Esra ve Ozan karşılaşmıştı. Birbirleriyle tartışıyorlardı. Hani bu Şeyma'ya Ozan'ın annesi Ozan'a bir kız tanıştırma olayından sonra Esra ile Ozan'ın karşılaştığı sahne vardı ya, dönüş zamanı. O ara Esra şey demişti. Sen benim ne çektiğimi biliyor musun? Dedi. Ağzına geldi ama devamını getiremedi. İşte bu durumu gördüğümde direkt Cunning Single Lady adlı diziye bir gidesim geldi. Orada hani durumları çok kötü olmuştu ya, işi bıraktığı için ana karakterimiz erkek. İşi bıraktıktan sonra durumları çok kötü olmuştu ve kadın ana karakterimiz bir işe kalkışmıştı. Yani orada birkaç iş bulmuştu. O işleri bulurken de yaşadığı zorluklardan dolayı bebeğini kaybetmişti. Kore versiyonunda bebeğini kaybettiği için tam olarak canına tak etmişti ve bu yüzden boşanmıştı. Orada dizimizdeki versiyonunda. Ama bizim versiyonumuzda ne yapacaklar bilmiyorum. Ya da hangi bölümde bu ortaya çıkacak göreceğiz. Ben sadece küçük bir spoiler vermek istedim. Kore'de öyle olmuştu. Bebeğini düşürdüğü için çocukla boşanmak istedi. Araları açıldı. Ve ondan sonra boşandılar ve yıllar sonra çocuğun zengin bir şekilde döndüğünü görünce onun yanına gelip ona kendine aşık ettirmek için olaylar başladı. Tabii ki ikinci erkek karakterimiz de ona aşık olmuştu. Onunla ilgili olaylar yaşıyordu. Kore versiyonunda birazcık çocuk küçüktü ondan. Yani 5-6 yaş vardı. O yüzden yaşı bahane edip bir şey olmamıştı aralarında. Bizim versiyonumuzda nasıl olacak? İkinci karakterlerle aralarında bir ilişki yapacaklar mı? Yoksa yapmayacaklar mı? Ana diziye mi döndürecekler? Yani sonunu onun gibi mi yapacaklar? İlerleyen bölümlerde göreceğiz. Ama bu Esra'nın sırrı Kore versiyonunda buydu. Onu söylemek istedim. Küçük bir spoiler vermek istedim. Ama tabii bizde nasıl olur bilmiyorum. Evet, bu bölümümde ufak bir spoiler verdim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ama şunu söylemek istiyorum. Böyle daha çok spoiler almak istiyorsanız abone olmanızı, beğenmenizi ve aşağı yorum yapmanızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.